Çocuklar merhabalar. Berkay çok güzel scooter sürmesini öğrendi. Ve şimdi onu scooter sürme pistine getirdim. Burada scooter'ını sürecek. Ne kadar güzel öğrenmiş siz de görün. Berkay çok güzel artık scooter sürüyor. Berkaycığım sen arkadaşlarına da göster bakalım nasıl sürüyorsun scooter'ı. Sür bakalım. He. Scooter nasıl sürülüyor Berkay, bir anlatır mısın arkadaşlarına? Ayağını nasıl koyacak?
Öyle.
Evet, ayağını öyle koyacak. Başka nasıl? Anlat bakalım. Kendisini öyle ittirecek mi? Evet, ittirecek öyle kendisini. Berkay çok güzel öğrendi scooter sürmesini. Üç tekerlekli scooter'ı var. Onu çok güzel sürüyor. Hadi sür bakalım burada böyle hızlıca bir sür bakalım. Nasıl, çok hızlı git bakalım bir. Çok hızlı sür Berkay. Çocuklar, Berkay gerçekten çok güzel öğrenmiş scooter sürmesini. Seni yakalayayım mı? Koşuyorum, yakalayacağım. Kaç. Kaç, geliyorum. Berkay kaçıyor şimdi. Yakalayacağım. Yakalıyorum. Kaçma. Berkay kaçma, yakalayacağım. Ama sen çok hızlı sürüyorsun. Ben sana yetişemiyorum ki babacığım. Ben sana yetişemiyorum ama çok hızlı gidiyorsun. Çok hızlı gidiyorsun. Çok yoruldum. Çok yoruldum Berkay. Ay, çok yoruldum. Gölgede dinlen biraz. Tekrar devam edelim. Bak ben de çok yoruldum. Nefes nefese kaldım bak. Ah, ah, gördün mü bak nasıl nefes alıyorum bak. Ah. Berkay çok yordu beni. Çocuklar, onu yakalayacağım diye çok yoruldum. Şap ah, kumrular. Şapkanı tak Berkaycığım. Çocuklar, Berkay gördüğünüz gibi kumruların peşinden koşuyor. Aa! Scooter'ın düştü. Düştü babacığım scooter'ın.
Gelmez mi? Gelmez mi gitti?
Evet, gitmeye çalışıyordu, düştü kendisi. Hadi bir gölgede sür, burada bir gölgede bir sür bakalım nasıl sürüyorsun, ben göreyim bir.
Hı hı.
Of, buralar da çok kirletmişler değil mi Berkay? Hep çöplerini buralara atmışlar ya. Hep atmışlar çöplerini. Berkay, çöplerimizi biz nereye atıyoruz babacığım? Çöpe atıyoruz değil mi? Aferin. Çöplerimizi böyle sokağa atarsak her yer kirlenir. Sonra oynayacak yer bulamayız kendimize.
Tak şapkanı. Güzelce. Çok, çok güneş var. Sıcak çünkü hava. Sür bakalım. Kaç. Geliyorum kaç. Yakalıyorum ama geldim bak. Geldim bak. Gölgemi görüyor musun? Bak elime bak elime. Yakalıyorum bak. Elimi görüyor musun elimi? Yakalıyorum Berkay'ı. Ah. Berkay çok yorulmuşum ama ya. Artık ben koşamıyorum Berkay. Berkay'ın enerjisi bugün yerinde. Çok güzel koşuyor. Scooter'ını da çok güzel sürüyor. Kim geliyor? Kuş mu? Hangi kuş geliyor? Berkay biraz da parkta da oyna istersen. Babacığım gelmişken. Parkta da oyna. Arkadaşlarına bay bay de. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hop.